Güneşe dön Türkiye'm, bak iyiler var.
Merhaba, nasılsınız? Nasıl?
İyi oldu, uğraşıyoruz abi.
İyiyiz işte, çıktık bir dolaşalım dedik. Amin. Amin. Aleyküm.
Kenan abi.
Hayırlı işler. İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkanı. İyi nöbetler hayatım. Haydi. Selamun aleyküm. Hayırlı işler, hayırlı işler. Dayı gel bir elini sıkayım da güzellik görsün. Haydi. İyi pazarlar, hayırlı işler. Nasılsınız?
Hayırlı olsun.
Sağ olun, beraber olsun, hayırlı işler. Hayırlı pazarlar, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar efendim. Abim iyi çalışmalar, nasılsınız? Merhaba efendim, nasılsınız?
Hayırlı olsun.
Hep beraber olsun.
İnşallah.
İlk önce duanıza, sonra oyunuza.
Dualar müşterek inşallah bir değişim istiyoruz artık.
İnşallah.
Bizim partiden. E, bizim partiden mi?
He.
Hey, çok güzel, bizim partiden başımız üstüne.
Hayırlı günler, iyi pazarlar efendim, bereketli olsun.
Böyle
Yok, unutmayacağız. İnşallah gelir.
Ulan da gelir seni bulurum bak.
Tamam.
Vallahi de billahi de sana vereceğim. İstersen.
Kolay gelsin, kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah sizi rast getire, sağ olasın.
Nasılsın teyzeciğim? Aa, en güzeli bu biliyor musun?
Heh, Allah sizi rast getire.
İlk önce amin, amin.
Başka yapacak bir şey yok.
Duvar. Allah razı olsun.
Amin. Hadi iyi günler.
Şöyle.
İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkanı.
Selamünaleyküm. İyi pazarlar efendim. Nasılsınız?
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Sağ olun. Selamünaleyküm. İyi pazarlar, iyi çalı, İYİ Parti Belediye Başkanı adayım.
Hayırlısı olsun.
Beraber olsun, duanıza bekliyoruz, oylarınıza. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. İyi pazarlar, bereketli olsun, iyi çalışmalar. Şöyle el sıkışalım.
Bakalım şimdi.
Adın ne bakayım? Haydi.
Gökçe söyle.
İsimlerinizi söyleyin. Sen kalecisin, meslektaşımsın.
İsimlerini söyleyin. Evet.
Şimdi bana şut çekeceğim, ben de sana şut çekeceğim.
Tamam mı?
Haydi.
Evet.
Yunus.
Ege.
Abdurrahman. Mustafa.
Mete.
Aran. Başkanımıza dua et. Hadi. Sen söyle bakayım.
Ver bakayım, ver elini erkek.
Hadi Deniz. Hadi ismini söyle.
Rüzgar.
Aferin.
E ver, ben buradayım Rüzgar, buradayım, el ver.
Bak elini elini ver.
<laughs> El.
Tokalaşma onunla. Hadi tokalaş. Hadi. Hadi Emre. Doruk. Hadi Ali. Poyraz. Eymen.
Eymen. Vay.
Ömer.
E, Eymen sen Rizeli misin?
Hayır.
Nerelisi?
Giresun.
Öyle Toprak çekiyor.
Neresinden?
Burası basket. Hadi.
Elini uzat çıkalım yola. Yüzünü dön güneşe bak iyiler var. Güneşe dön Türkiye'm bak iyiler var.